Merhaba arkadaşlar. on altılık ritimlerde kick varyasyonlarının kullanımı konulu dersimize hoş geldiniz. Bu konuda farklı farklı pek çok ders görüyoruz. Bu dersimiz üçüncü dersimiz bu konudaki. Yapacağım ilk şey hızlı bir şekilde ritmi bir tekrardan hatırlayacak olursak bu dersler süresince on altılık ritimler dediğimde çalacağım ritim şu. Şimdi kick varyasyonları dediğimde aslında temel kick varyasyonları dersimizde öğrendiğimiz bilgileri bu ritme uyarlayacağız. İlk çalacağım ritim çok basit bir kick varyasyonu. Four on the floor adıyla geçiyor. Bütün dörtlük vuruşları kick'te saydığımız ve şeklinde bir iki üç dört bir iki üç dört kick'in sürekli gittiği klasik bir pop disco ritmi. Yaptığım şey şu. birde kick, ikide kick, üçte kick, dörtte kick. Her bir E V A, iki E V A, üç E V A, dört E V A sayımında quarter note dediğimiz bir iki üç dörtte kick vuruşu yapıyorum. Yani bunu hızlandırdığımda artık tamamen diskoda gümbür gümbür çalınan bir ritim elde ediyorum. Gibi. Bir diğer ritimde kick'i bu kez birin V'sine çekiyorum ve aslında ritmini çalmış oluyorum. Şeklinde bir çalım var. Bu ritmi de hızlandırdığımda ya da işte bir kick birde bir birde V'de çalımı yaptığımda ortaya gene çok geniş kapsamlı bir groove çıkıyor.
Gördüğünüz gibi az önceki hızlı çalımda fark ettiyseniz son ölçüye gelmeden sondan bir önceki çalımda bir yerde kick vurmamayı tercih ettim. Bazen bazı parçalarda böyle kick vurmamanın da tercih edildiği varyasyonlar görmemiz mümkün. Şimdi kick varyasyonlarında bir diğer şey şu. Trump, e, kick vuruşunun aralara girmeye başladığı, yani bu kez sol elle birlikte yapıldığı varyasyonlar. Bunlardan ilki trampet vuruşundan hemen sonra, yani ikinin E'sinde gelen kick vuruşu. Benim sevdiğim groove'larındandır bu e, kick çalışmalarında yine. Çok basit. Trampet vuruşundan sonraki hi-hat vuruşuyla birlikte kick vuruyorum. Sol elle birlikte kick'in gelmesi ilk başta biraz zorlayabilir. Yavaş ve kararlı bir şekilde çalışarak ne vurduğumuzdan emin olursak, çalacağımız şeyden emin bir şekilde çalışırsak bu ritimlerin üstesinden çok rahat gelebiliyoruz. Ritmi görecek olursak. Bir diğer varyantta trampetten önce, yani birin A'sında kick vuruyorum. Bu kez aslında ritminin on altılık uygulamasını yapmış oluyorum. Şeklinde. Dersimizin bir sonraki bölümünde bu ritimlerde hi-hat açma kapamalarla ilgili birkaç etüt göreceğiz. Ondan sonra da on altılık ritimlerde, yani on altılık çift el ritimleri diyeceğim ben buna, rock ve disco ritimleri konumuzu bitirmiş olacağız. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.